Efendim Erol.
Kuziş, nerelerdesin?
Evdeyim, hayırdır?
Ee, şey için aradım ya. Diyorum ki bu sunumdan önce toplansak sen ben Pelinsu, hı? Bir toplantı yapsak.
Hayret. Sen böyle şeyleri düşünür müydün? Gözlerim yaşardı.
E biz de belli bir yaşa geldik tabii bir yerde. Mesleki bir tecrübemiz de oldu. Olgunlaştık diyelim ha? <laughs> Hadi bak bekliyorum, geç kalma. Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam. Tamam. Şimdi güzelce toplantımızı yapıyoruz. Ondan sonra ben bir yemek organizasyonu ayarlıyorum ve size ekiyorum. Sonrası zaten senin ellerinde.
Orasını da bana bırakacaksın Erol'cum.
<laughs> Orasından çok eminim. <laughs>
Sunum için her şey hazır görünüyor kuzen.
Hazır kuzen, her şeyi hazırladık. İnceledik, sık dokuduk gerçekten. Gözümüzden kaçan birkaç tane detay vardı. Onu da Pelin Sucuğum sağ olsun söyledi de ekledik dosyaya.
Güzel. O zaman yavaş yavaş toplantıya geçebiliriz.
Tabii tabii, hemen toplantıya geçelim. Pelin Sucuğum, bizimlesin herhalde değil mi?
Ee, yok, ben toplantıya katılmıyorum. Yani Onur böyle bir şey söylemedi.
İstersen katılabilirsin Pelinsu.
Ee, tamam o zaman, yani benim bir katkım olacaksa ben de katılayım.
Aa, aşk olsun. Ne demek katkım olacaksa. Bu şirkete katkın en başından beri belli. Elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız oldun bir yerde. Toplantıdan önce ben bir odama geçeyim diyorum, sonra buluşalım. Bana doyum olmaz. Size müsaade.
Ne konuştunuz?
Vallahi işle ilgili konuştuk da galiba haklısın karıcığım. Bunlar birlikteler.
Diyorum ben işte diyorum.
Yemeğe gidelim dedim birlikte. Baş başa gideceğiz dediler. Neymiş? Ağız ağza yiyeceklermiş.
Ne diyorsun ne?
Ah kuzen, ah vicdansız çocuk. Demek ki o Lale'yi de paravan olarak kullandı biliyor musun? Hem bunda ilişkini yaşa hem de öbürünü paravan olarak kullan. Onu da devam ettir. Hiç de kimse sana karışmasın. Oldu ya, oldu ama bence sen yine de bunu Lale'ye anlatma. Hassas mevzu.
Şu samimiyetlerine bak.
Demiştim ben, arama Lale'yi sakın. Bak sakın Lale'yi arama. Lale'yi ararsan bu sefer Pelinsu'yu parçalar. Sakın arama.
Parçalasın, parçalasın yani. Ben dayanamayacağım. Ben Lale'ye haber vereceğim yani. Ama ya bebeğe bir şey olursa? Lale çok üzülür. Yok ya aramayacağım. Bana baksana sen. Hem ben sana zaten güvenmiyorum ki. Tıfıl ajan.
Allah Allah, tavırlara gel. Sen görmedin mi geçti gitti önünden? Kendi gözlerinle gördün. İlk ben mi söyledim sana?
Neyse. Önce emin olmam lazım.
Filiz, yine zan altındayım. Zan benim üstümde şu anda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.